Doktor Zafer Atakan ben. Ee, yaklaşık otuz beş yıllık plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Ee, bugün böyle bir sanat ortamında ve estetik bir ortamda bulunmaktan dolayı tabii ki çok mutluyum. Ee, özellikle bize bu daveti sağlayan ve bu güzel mekanda bu daveti sağlayan Forte Blend kahvelerine e, özellikle teşekkür etmek de isterim. E, Türk kahvesi çok önemli bir kültür. E, kahve kültürü Osmanlı döneminden itibaren bugünlere kadar gelen ve dünyada Türk adını e, kahveyle de duyuran e, özel bir kültür. E, bir aslında ritüel. Yani Türk kahvesi bir ritüel. O ritüeli tabii ki adabınca yaşayabilmek, yüzyıllardır bizim geleneklerimizi korumak adına Forte Blend'in bu çabasını ve bu yöndeki gayretlerini takdirle karşıladığımı belirtmek isterim. Türk kahvesi benim için bir gurme ve özel anıları ifade ediyor. Dostlarla içildiği zaman onlarla paylaşılan anılar ve onlarla yaşanan anıları anımsatıyor.